Merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet, ses geliyor. O yüzden bu sesi kesmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben neyim söyleyeyim mi? Şimdi ben de okuldan yeni geldim. Dedim ki bir video çekeyim. Yapayım. Şimdi canlı yayınımızda neler yapacağız? Şimdi ilk başta şunu alayım. Bu ne böyle? Biraz daha geriye çıkıyor. Çok iyi o zaman. Arkadaşlar şu an çektiğim videolara bakacağız. Yanlış duymadınız. Çektiğim videolara bakacağız. Bu ne lan? Ne oluyor?
Ne? Videoyu dur abi. Bir videoyu dur. Al.
Anlamadım lan.
Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hızlandıracağım. Yok, hızlandırmayacağım.
Yok, şu videoyu ben izlemek istiyorum. Neydi o?
Bugün sizlerle birlikte canlı yayın çekiyoruz.
Lan.
Ne? Videoyu dur abi. Bir videoyu dur. Al. Tamam.
Lan.
Nisa. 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 He. Ama sakın gözükme. Sakın gözükme. Dur, bana versene, buradan oynar. At.
Arkadaşlar hani bir oyun oynadık diyorum ya. Bu o videonun seslisi.
Can.
Hani böyle kesmiştim videoyu. Hızlandırıyordum, oyun oynadık falan dedim ya. O videoyu da izlemeyenler izlesin. O işte bu. Ne bu?
Bugün sizlerle birlikte şu an Mobizen'den çekiyorum. Arkadaşlar şu an buradan arkadaşlarıma falan merhaba diyebilirsiniz.
Siz de konuşun ama sakın gözükmeyin. Bazen gözükmek istemiyorsunuz.
Seleme canım.
Selam Eceler mi dedi?
Seleme canımeler dedim ben.
İnsan konuşsana ya. Ne bakıyorsun oradan?
Baba kafamda elin gözüküyor, yapma.
Oha titriyor.
Duru gözüktün. Tamam. Hayır sil.
Lan.
Sildim zaten.
Lan ne oluyor? Lan yine gözüktü. Durdurdum. Çabuk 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 çabuk.
Ne yapmam gerekiyor?
Oradan çık hemen hızlıca.
Nasıl çıkacağım?
Bu videoyu yüklemek istiyorum.
Yükle o zaman. Ama Duru sen gözüktün.
Koş koş.
Bekle. Bir şey yapacağım.
Zaman kaybetti. Aşırıyım artık. Ay, video iptal. Video iptal. Sileceğim sileceğim.
Yükleyelim mi?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Muhittin Flat yani Muhittin'in birinci bölümüyle
Bu çok iyi. Bana ne lan? Bana ne lan? Video izlemiyorsunuz, bir de benden buradan izliyorsunuz. Olmaz kardeşim, olmaz. Ama bak sizin için çekiyorum. Sizin için bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. Hepsi 4 dakika olmuş. Ben ne yapacaktım? 10 dakikalık video çekecektim. He. Şimdi bak şunu oynanın bak. Muhittin gibi böyle atletli bir adam oraya gözüküyor. En üstün sol, en üstün bir altı veya sağ en üstün bir altı. Sizde nasıl gözüküyorsa öyle. Bütün her şeyin bir altına bakın, bir adım olması lazım. Sağ ve sol biliyorum ama siz... Mesela benim solumda öyle bir şey. Ne yapacağız ya? Matematik mi ya? Hesap makinesi. Arkadaşlar şu sayıyı bulmak istiyorum. 7 tane 46. Wow. Wow. Tamam. Ortaokulu sorarlar belki. Onu. Aklımda tutmam lazım. Ortaokula gidemem zaten. Ortaokula tam başlayınca bunu hesaplamam lazım. Bir de 7 kere 99 artı 6. O zaman artı 5.5. O zaman Nasıl topladın lan? Hiçbir yerde E bile yok. 4 dakikamız kaldı arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Bu ne? Oha! Merhabalar. Uy. Arkadaşlar merhaba. Oğlum saçım kötü olmuş. Lan niye saçım böyle? Lan saçım. Evet arkadaşlar da saçımı düzeltiyorum. Lan saçım. He şimdi arayalım benzerim. Oğlum saçım hala kötü olmuş. Yüzüm kötü olmuş. Şöyle yapsam nasıl olur? Oo. Oh my god. Arkadaşlar bir şey öğrendim lan. Bununla video çekebiliriz. 7 dakika oldu. Ama görüşürüz. Arkadaşlar hemen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz like atmayı unutmayın. Ve C'lerim o. Ne diyeyim? AYD o. Haydi. KK2.